İyi misiniz?
Çok iyi. Sen nasılsın yeğenim? İyi misin?
Teşekkür ederim. Kimsiniz abi? Kimlerdensiniz? Şöyle bir tanıtabilirsiniz kendinizi. Kimlerdensiniz siz?
Bozkurtlardan Burhan Bozkurt.
Lakabınız nedir?
Ha?
Sarıyaş'ta lakap var ya.
Saadettinlerin Burhan diyorlar.
Ha.
Saadettin Burhan.
Tamam. Tamam.
Ahmet Efendi'nin torunu.
Nasıl? Ahmet Efendi'nin torunu.
Ha?
Ha, güzel.
Çok derine inme canım torun
He.
Tamam.
O kadar iyi.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi.
Galiba siz de gurbetteydiniz eskiden.
Biz dolandık geldik yerim.
Dolandın geldin.
Sen olsun oralar Almanya falan, tamam mı?
Evet. Nasıl gidiyor hayat burada memlekette?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
He, çok iyi.
Evet, sizi tanıyalım abicim. Emmi. Kimlerdesiniz?
Sarıyahşi sakinleri, özel mahallesi sakinlerinden Mustafa Mutlu.
Benim komşum oluyorsun değil mi?
Ha, Mustafa Mutlu.
Evet.
Buranın öz halkıyım. Tamam mı?
Evet.
Bir 11 sene Fransa'ya gittim. Çalıştım, döndüm, geldim ana vatanda, ana yurdumda. Şimdi de biraz yaş itibariyle böyle vatandaşlarla sohbet ediyorum.
Yok, röportaj yapıyorlar. Tamam.
Şimdi ise oğlum bir yola çıktı.
He.
Hayırlı olsun.
Aday kondu. Aday kondu.
Konuşacağız da. Benim de okul arkadaşım.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Yolu açık olsun, yolu açık olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Ondan sonra bu işlerin
Doğan Mutlu.
He.
Doğan Mutlu, benim oğlum, bu işlerin takibindeydi. Allah işimizi rast getirsin.
Yeni Zelanda'da ki senin oğlan mı? Yeni Zelanda'da
Benim oğlum, o büyük oğlum.
İsmi neydi onun?
Adnan Mutlu.
Adnan Mutlu. Geliyor mu buraya hiç?
Gel.
O gelmedi hiç.
Ha. Çünkü duydum dilerse değil mi? Doğan'ın abisi, çünkü bir kere konuşmuştum eskiden ama çok oluyor.
Ha. Evet. Ne?
İrtibatı kopardı mı?
İrtibat var telefonla, çok irtibat var.
Şeyden. Senin oğlan değil mi? Ne geziyor orada? <laughs>
Ya, işte gitti oraya.
Olsun Allah.
O oralı gayrı, oralı.
Evet, sizi tanıyalım abicim.
Durmuş Ünsal, Sipahilerliyim ben.
İsmail Ersin, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükürler olsun, iyiyiz, ayaktayız.
Röportaj yapıyor, haberim olsun ha.
Sarayşi'ye geldim, bir çay içeyim diye oturdum.
He.
Şimdi de camiye gideceğim, namazı da kıldım mı köye gideceğim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sana geldim. Ben de Sarıyaşlıyım, has Sarıyaşlıyım yani. Emmimin komşusuyum yani.
Anladım, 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 anladım.
<laughs>
Sipahilerin eski muhtarlarından.
Ha tamam.
Sipahilerin
Oradan bir de bir belediye başkanı adayı çıktı bizim Sarıyahşi'ye.
Adem oğlu değil.
He, Halk
Halk Partisi'nden.
He. Geçen yani bilgimiz vardı. Evet, seni tanıyalım abi. Sen kimlerdensin?
Ben Gülcemal Özdemir, Sarıyaşlıyım.
Gülcemal Özdemir.
He.
Ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim, sağ ol canım. Sağlığınıza duacıyım.
He. Sen has Sarıyaşlısın değil mi? Senin eve bir geldik değil mi yukarı?
He, Sarıyaş. Geldiydiniz.
Çayını içtik yani.
He. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Şurada sigarası bitsin de bir köylü daha var. Bir de ona bakalım hala onu.
Bir de o arkadaşa bak bak.
Dur bana, o nedir? Evet, siz kimlerdensiniz?
Neyse ben kalkıyorum.
Bıyıklardan.
Biz de kahve.
Ben Musa'nın Hacı'nın en son oğlu,
Tamam yeğenim. Hadi
Ben Allah
en
sağ ol,
razı olsun.
oğlu Bahçi
sağ ol.
Var bir
Mutlu.
Teşekkür ederim.
isteğiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Aynı zamanda tekrar mı söyleyeyim?
İsim ne? Biraz sesini konuş.
Ben 1966 doğumlu Bahti Mutlu. Musa'nın Hacı'nın en küçük çocuğuyum ben.
Senden bizim mahalledensin.
Aynen. Orta Pınar'ın müdavimlerindenim ben.
Ha, okey.
Aynı zamanda İYİ Parti'nin ilçe başkanıyım.
Anladım.
Murat Bey, hatırladınız herhalde yazdığınız yazıyı.
Şeyden, evet hatırladım.
Genel seçimlerden sonra işte HDP'lerle beraber dediğiniz adamım ben.
Öyle mi? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
O şimdi milliyetçilerle beraberim. Bizim
Seni kime benzettim biliyor musun? Şu halinle. Rahmetli Üçleren bilir misin? Aynı ona benzettim.
o benim can ciğer arkadaşım.
Dezemin oğlu yani.
Gülcan'ın işte.
He. He.
Evet, Gülcan'ın işte. O benim can ciğer arkadaşım.
Oldu.
Yani beraber yetiştik, beraber büyüdük onunla.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, bize her yer Sarıyahşi Ajans 68 olarak şu an kahvede oturuyoruz. Bura seçim bürosu olmuş. Burada dayımlarımın, evet, bilmiyordum ben, tesadüf görünce dedim bakın dedim.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim bürosu burası.
Evet, burada da dayılarımla oturuyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgi kalın. Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostlara el ele Sarıyahşi'da devam edecek güzel insanlarla.